Burada sen bir bacağındaki toplar damarda tıkanıklık, D V T dediğimiz hastalık yaşamışsın. Bunu da daha çok kullandığın doğum kontrol ilaçları yapmış. Şimdi bu şeyi yaparlarken venografiyi, iğneyi nereden girdiler?
Şu parmak başlangıcı.
Parmağının hemen baş parmağın oradan girdiler.
Evet.
Ve bu en son yapılan.
Hı hı.
Tamam, değil mi?
Evet.
Şimdi buradan ben size önce bunun Türkçesini bir anlatayım. Bak oradan girdiler. Şu senin derin damarın gidiyor, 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 gidiyor. Kasığa kadar geldi. Kasıktan sonra doğru düzgün bir geçiş yok. Bak burası kasık.
Hı hı.
Tamam mı? Bir kere daha izleyeceğiz şimdi onu. Ondan sonra ben sana çizerek durumu anlatacağım. Şimdi bacağın aşağısına tekrar indik. Evet, ayak bileğin olduğu yer. Şuradan damarın geliyor. Diz burası. Dizi geçtik. Yukarı gidiyor. Kasığa doğru geldi. Burası kasık. Kasıktan sonra şöyle yukarı gitmesi lazım.
Hı hı.
Bak kasıktan sonra tam tıkalı.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi bunun size bir çizimini yapayım ki aklımızda daha iyi dursun. Şimdi sol bacağımız şu. Sol bacağımız bu olsun hocam. Sol bacak. Tamam. Bizim üç, burası kasık, burası diz, bunlar da parmaklar olsun. Üç tane toplar damarımız var. Toplar damar ne demek? Ayaktan kanı kalbe götüren damarlar. Birisi cildin altında kasığa kadar. Diğeri kasların içinde, diğeri dizin arkasında. Hep beraber buradan kanı alırlar. Soldan şöyle alırlar. Sağdaki aynı şekilde gelir.
Hı hı.
Bunlar birleşirler. Daha büyük damar olurlar. Hafif şu sağ taraftan kalbin altına girerler ve kalbe kanı götürürler.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Plan bu. Yani bunun bu tarafında da sağ tarafa giden damar var ve kan şöyle geliyor. Tamam mı?
Hı hı.
Şu damar bacaktaki kanın yüzde dokuzunu taşır. Şurası on kat fazla, yüzde doksan, şurası da yüzde bir civarında taşır. Ve kan aşağı düşmesin diye ayaktayken kapaklarımız var. Bunları zaten daha önce izlemiş olabilirsin. Şimdi sende D V T olmuş. D V T ne zaman olmuştu? altı sene önce.
Altı yıl önce.
altı sene önce D V T. D V T olmuş. D V T ne demek? Sizin şuradan itibaren rengini değiştirelim. Şöyle, şöyle bir renk yapalım. Şuradan itibaren damarınız tıkanmış ve böyle tıkanmış. Tamam mı?
Hı hı.
Ve nedenlerinden biri sol bacaktaki D V T'lerde biz hep May-Turner hastalığını ararız. May-Turner ne demek May-Turner? Tam şu, burası kasık ya, kasığın tam üstünde, karnın şurasında buradan bir atar damar geçer. Bunu da yeşil yapalım. Şuradan bir atar damar geçer. Şu arada damarın sıkışması doğumsal bir durumdur. Ama sizde May-Turner değil de oral kontraseptif dediğimiz doğum kontrol ilaçları kullanmanıza bağlı pıhtı olduğunu düşünüyoruz. Tamam. Şimdi size de iki kere ne yapmışlar? Damar tıraşlama yapmışlar. Damar tıraşlama olarak ne yapmışlar? Dizinizin arkasından girmişler, değil mi? Buraları mümkün olduğu kadar parçalayıp, e, şeyleri, kalan pıhtıları da balonla duvara yapıştırmaya çalışmışlar, değil mi? Yapmaya çalışmışlar. Ama şu andaki durumunuz kontrol edilen, e, venografide demin gösterdiğimde durumunuz şu. Bakın. Şu andaki son durumu size Türkçe anlatıyorum. Kanınız geliyor buraya, geliyor ama kasıktan itibaren hiç gitmiyor. Kasıktan itibaren gelen kanın hiç gitmediği için vücut şöyle bir cevap veriyor. Sonuçta bacak patlamıyor. Yani o kadar kan birikip de patlama olmuyor. Çünkü vücut kendini kontrol için şuralardan yeni damarlar oluşturuyor kendine. Olmayan damarları tekrar oluşturuyor. İşte o yüzden bu vajinanın üstünde falan damarlar ya da bacağın içinde damarlar görüyorsun. Kan artık buralardan gitmeye çalışıyor. Buralardan şuna ulaşmaya çalışıyor. Öbür tarafa. Tamam mı? Şimdi durumun bu hocam. Şimdi ciddi bir şikayetin olmadığı için ve vücudun kendi kompansasyon yani kendi düzenlemesi de iyi olduğu için şu anda sen yalnızca ilaçlarla takip edeceğiz. Bir ödem tedavisi yapabiliriz. Bacağı biraz daha daraltabiliriz. Fakat bacağında ciddi ağrılar, ciddi sıkıntılar ortaya çıktığı zaman biz tekrar damar tıraşlama yapmayacağız. Artık bunlar taşlaşmış. Çünkü iki kere yapmış doktorlar. Olmamış. Peki ne yapacağız biz? Biz de şunu yapacağız hocam. Şu vücudu örnek alacağız. Vücut ne yapmış? Yan tarafa damar gönderiyor. Ama o yeterli değil. Biz de o zaman şunu da siyah yapayım. Şuradan şuradan geçen şu damara bir damar ekleyeceğiz. Yapay damar. Yani şuradan gelecek bir damarın şuradan şuraya geçecek. Madem buraların hiç çalışmıyor şuralar, kan buradan gelsin, buradan bu taraftan yine yukarı aksın diye. Buraya bir yapay damar koyacağız. Sonuçta bir ameliyattır ve içinde yapay bir damar olacağı için o riski şu anda girmeyelim. Bir ciddi şikayetin olursa gireceğiz.
Anladım.
Tamam, çözümsüz değil yani.
Hı hı.
Bayağı rahatlar bu seni rahatlatır seni ama bu bir ameliyattır, iki üç saat sürer.
Hı hı.
Ve içinde bir yapay damar olacak. Yapay damar nasıl bir şey? Şu, şöyle bir şey yok.
Stent mi?
Bildiğin damar.
Ha. Hı.
Şuraya koyduk.
Hı hı.
Cildin altında tabii. Şuradan geldi. Şuradan şuraya şu şekilde duracak içeride.
Hı.
Görmeyeceksin de içeride duracak şu şekilde.
Evet. Anladım.
Tamam. Ama şu anda ciddi şikayetin yok. Ciddi şikayet olsa böyle yapacağız.
Hı hı. Anladım.
Tamam mı hocam? Mesela anlaşıldı mı?
Şu anlık bir problem
Şimdi
Şu anda gerekirse bir ödem tedavisi yapacağız.
yok.
Bacağını biraz daha ödemini alacağız.
hocam bypass ameliyat diyorlardı bir ara.
İşte bu bypass işte.
Bu, bu o bypass'tır ha.
Ha,
Bu bypass işte.
Ha, ha.
bypass oluyor. Bunun bir riski vesaire var mı ciddi?
Bypass. Hocam bu tecrübeli ellerde yapılması gerekir.
Yani
Öyle kolay bir ameliyat değil.
evet.
Derin damara ineceğiz. Buradaki pıhtıları mümkün olduğu kadar temizleyeceğiz.
Hı hı.
Bunu alacağız, bu tarafa koyacağız. Bu tarafı da bozabilir.
Hı hı.
Anlatabildim mi? O yüzden tecrübeli ellerde olması lazım.
Evet.
Biz tecrübeliyizdir bu konuda, yaparız.
Hı hı.
Ee, ama bu bypass işte.
Anladım. Peki bu kaç yıl e, sıkıntısız bir şekilde şey
Hmm.
Zaten kan sulandırıcı kullandığın için ömürlük.
olur? Ha, anladım.
Anlatabildim mi?
Çünkü bir doktor
Eğer kan sulandırıcı kullanmazsan tıkanır.